Ben ki ömrübillah at görmemiş bir nalbant, Hiçbir yere çıkmayan bir sokak hüznü içimde güpegündüz. Temmuz bitti, Ağustos ortasına geldik ne çabuk. Asfalt yolun dibinde açmış, sapı ziftli o gelincik, bilmeyecek ne var, gün gibi yalnızlık. Hangi sokağa girsem, sonunda kendime çıkıyorum gene. Üzgün bir kuşla üzülen bir gökyüzü üstümde. Ağzımın kenarında yılların kırgınlığıyla dolu Üsküdarca bir gülümseme. Geri verecekmiş gibi eski sevincimi. Günde kim bilir kaç defa ha doğdu ha doğacak diye diye beklediğim güneş. Karşılayabilir mi sahi içimdeki beklentimi? Ben ki ömrübillah at görmemiş bir nalbant. Bir ara bir sevdayla az kımıldanır gibi oldu kalbim. Gidip çarşıdan sulanacak bir çiçek satın aldım o zaman. Ne içindi şimdi hatırlamam. Yüzüm, ilk satırı çoktan unutulmuş bir kentin anı defteri. Rakı başında istemem, anmayın bir daha denizi menizi.